Bursa'da ilk olma özelliği taşıyan ve Bursa UNESCO Derneği'nin projesi olan Somut Olmayan Kültürel Miras Müzesi, tarihi Misi Köyü'nde gerçekleştirilen törenle hizmete girdi.
Söküm müzeleri halkın somut olmayan kültürel miraslarını tanıtmak, yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla kurumlardan biridir.
Açılış törenine Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Ali Mersin, Bursa İl Kültür Turizm Müdürü Kamil Özer, Bursa UNESCO Derneği yöneticileri ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi.
Somut olmayan kültürel miras da dünyada gerçekten çok korunması gereken en önemli konulardan bir tanesi ve dünyadaki en iyi giden ülkelerden birisi de Türkiye. Öcel Oğuz Hoca Türkiye Milli Komitesi ve Bursa'da da bu çok kıymetli bir şekilde devam ediyor.
Nilüfer ilçesine bağlı Güneştepe Mahallesi Tarihi Misi Köyü'nde kurdele kesim töreniyle hizmete giren müzede Bursa'ya özgü kültürler, masallar, gölge oyunları ve el sanatları sergilendi.
Bu müze Türkiye, Ankara'daki Sayın Başkan'ın da söylediği gibi Altındağ'dan sonra bu en kapsamlı ikinci somut olmayan kültürel miras müzesi olarak Bursa'da da yer alacak. Bu müze tabii Bursa'da ilk defa kuruluyor. Sadece Nilüfer için değil, Bursa için de büyük önem kazanıyor açıkçası.